Başlat tuşundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdinç. Evet, Evren'in sesini duyamadığınıza göre Evren'i de ben tanıtayım. Yanımda da Evren var. Evren, ses versen iyi olur aslında, videoya başladık biliyorsun.
Ses selam ses.
Esselam ses mi? Esselam ses nasıl bir şey oluyor acaba?
De hem selam vermiş hem ses vermiş oluyorum.
Ha. Biraz önce bir yeri işaretledik ama orada da meteor çip varmış. Hiç
Nereye gittin lan?
şey yapmayalım dedik. Ay, bak bak bu tarafa bak ya.
Ya oğlum.
Zombinin arkası, arkanda zombi bak.
Heh, gördüm seni.
Gördün mü beni? Gel hadi gidelim, bak düşme, dikkat et, aşağıda zombi var. Zombiye çarparsan.
Hadi canım.
Oğlum şu an oyuna ilk girdiğinde, yani siz şöyle diyeyim, oyuna ilk girdiğinde Skyrim oynuyor bu aralar Evren. Skyrim'le karıştırdı oyunu. E ile sandığı açmaya çalıştı yani, o derece. Artık oyundan nasıl bir koptuysa.
Oğlum Allah Allah alışmış. <laughs> Ama konuşamadım. Alışkanlık oğlum, Allah Allah, ne yapayım?
Siz onun <laughs> uzun süre Skyrim oynadıktan sonra Minecraft'a girmeyin. <laughs> Yoksa Evren gibi sandığı E tuşuyla açmaya çalışabilirsiniz.
Diyorum ben de niye açılmıyor?
Evren o değil de biz bu sudan hangi akıl kârıyla geçmeye çalışıyoruz?
Heh.
O ileride köy var.
Aa hakikaten.
Köyü yağmalasak mı, ne yapsak?
Gidelim. Bakalım.
Şurada da haritada işaretlediğim nokta, nasıl atladın lan öyle?
Ne zannettin? Skyrim oynuyoruz diye unuttuk mu sandın?
Vay, parkurcuyuz diyorsun yani. Lan atlayamıyorum. <laughs> Vay arkadaş.
Kez atlayamaz. Abi yalnız bu köy suyun içinde.
Evet, suyun içerisinde modun sayesinde bir köy oluşmuş.
Sular altında kalan bir köy. Yalnız bakayım girişini bulabilecek miyim? Kapıyı açan sen miydin lan?
Ha, yağmur da yağmaya başladı.
Çok güzel. Ay.
Arka nasıl?
Yok. Yukarı çıkış yoktur. Bizim blok yapmamız lazım oraya.
Ölün lan.
Aha. Şey saldırıyor.
Ben ateş ediyorum lan.
Ulan sen miydin?
Mage'iz oğlum, olacak bu kadar.
Köylü var burada. Sandıkta ne varmış?
Lan çıkamıyorum. Bir yandan da Erix burada miyav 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 diye bir şeyler yapıyor da kendini anlatmaya çalışıyor. Ne oldu yine?
Burada silah parçaları var. Lan bana niye saldırıyorsun oğlum ya?
Lan
Allah Allah.
dur.
Dost musun düşman mısın lan?
Dur sabit dur.
Tamam tamam. Bak. Oğlum. Rahat dur lan.
Ateşte yakar.
Şurada ne varmış? Fırın falan var ama.
Ne haber köylü? Bu da fakirmiş ya, hiçbir şey yok bu köylü.
Fakirler. Dur bakayım.
Burada bir şey olmaz lan.
Burada demir var. Elma var. Altın var.
Ne yapıyorsun lan köylü?
Bu ne yapıyor?
Öldürdüm.
Oğlum ne istiyorsun lan köylüden?
Hop. Şu, lan.
Dur. Bir tane daha at. Bak ya. Oğlum. Hiç iş bilmiyorsun ya.
Ya he he.
Lan.
<laughs> Ne oldu?
Yukarı attı beni.
<laughs> Dışarı atmış hem de.
Balkona attı vallahi.
Oğlum köylüye atıyordum. Sen ne arıyorsun orada? Ne diyor? Zümrüt ver diyor. Big Cups'a station vereyim diyor. Ya ben saat 1 yapıyorum da şu yağmur kesilsin ya. Nefret ediyorum abi ya oradan.
10 yerine Weather Rain yaz. Yağmur direkt kesilsin. Havayla ilgisi yok yağmurun.
Değil mi?
Ya onu da mı ben söyleyeyim ya?
Oğlum kodları unuttum ben de, ne yapayım? Herkes bir şey unutuyor. Neyse boşver yazma. Yaz.
Yalnız bu köyde bir şey bulabileceğimizi zannetmiyorum.
Ya tamam gel hadi gidelim. Gel. Beni takip et.
Bir saniye. Tabak mabak buldum.
Bak. Ne istedin o köylüden?
Köylü oğlum. Bir şey olmaz köylü. Hadi gel.
Neredesin?
Gel arkandayım arkandayım. Hadi. Şurada kale benzeri bir şey var. Hemen gidelim bakalım neler. Şu taraftan. Evren baloncukları görebiliyor musun ya?
Evet görüyorum.
Şu tarafta. O da nasıl bir balonsa arkadaş. O değil de burada da bir şey yokmuş gibi boşuna gelmişiz gibi bir his var içerimde. Yo.
Bakacağız artık.
Evren senin öldüğün tuzaktan var la burada.
Oo. Gir altına da atayım seni ataşa.
<laughs>
İçi de lav doluydu galiba. Dur bakayım. Aynen aynen. Nasıl düşmüştüm ben buna ya?
Öldüydün ya içerisinde yana yana.
Bu lavlara çok sövmüştüm vallahi. Üstümde de bir sürü ekipman vardı.
Neyse o zaman ne yapalım? Bakalım çevre.
Yok mu kale?
Var sanırsam şey var. Şu ne derler ona ya? Piramit yapıtlar var çölde.
Bak şeyde bir havuz gibi bir alan var ama haritayı ben orada açmamışım.
Şurası.
Sen de açık mı bilmiyorum.
Aa, ileride bir tane kale var.
Tamam hadi götür, rehber sensin.
Gel şurada.
Iron Man gibi de giyinmiş.
Iron Man'im oğlum ben. Hey. Aa bak portal kapısı buldum.
Ne buldun?
Portal kapısı. Gideyim mi lan? Neyse girmeyeyim.
Git lan.
Girmeyeyim. Şurayı halledelim de sonra gideyim. Yok mu oldu lan?
Aa.
Yok.
Vay arkadaş ya, buradan görünüyor, öbür taraftan görünmüyor.
Nasıl bir şey yapmışlar bunu. Hadi ben şuradan çıkayım bari.
Olaya bak sen.
Gel.
Vay arkadaş.
Gel gel. Çok anlamsız yerlere gönderiyor seni.
Yalnız bu ne, buzul mu bunlar şimdi?
Evet. Burası buzul pampı ve bu üstten girilenden.
Aynen. Bakalım ne var.
Evet. Spawner var.
Spawnerlar zaten kafadan gidiyor bir. Neyimiz var burada?
Bir halt yok. Kömür var.
Tecrübe iksiri varmış, alayım ben onu. Havuç alayım.
Evet, giriş buradan.
Nerede la giriş?
Da burada.
Ya Allah.
O bir dakika, ben çok acıkmışım. Dur. Ne oluyor lan?
Lan.
Ben şu açıklıkları kapatayım bari.
Oo.
Geber.
Ya oğlum. Bunlar beni aşağı kadar düşürdü ya.
Nasıl becerdin ya? Oraya düşmeyi nasıl becerdin?
Oğlum bildiğin senden iki kat aşağıdayım şu an.
Dur geliyorum.
Dur üzerimi boşaltayım da bari diyeceğim.
Ha hakikaten iki kat aşağı düşmüş ya.
Ya nereden geliyorsunuz arkadaş? Şu yoldan mı geliyorsunuz? Şurayı kapatayım. Oha, tırmanıyorlar bunlar.
Nasıl yani?
Bildiğin tırmanıyorlar.
Bu esensi diye bir şey buldum.
Kumla öldürüyorum ben de.
Evet, yanındayım. Lan kumla örtmesene oğlum, taş var lan. Ya hiç işi bilmiyorsun.
Yanımdasın da aşağı indim ben de.
Sandığı topladın mı?
Yok. Sandıklar sende ya.
Değişik bir şey yok zaten.
Ya şey var, iron.
As, ben de düştüm. Lan it.
Ben de yukarı çıktım, sen düştün de.
Ben alttayım şu an.
Geliyorum yanına.
Örümceklerle bir savaş veriyorum. Lan.
Gelemiyorum yanına.
Oha öleceğim. Öldüm lan.
Oha. Öldün mü harbiden? Gelebileceğim mi buraya?
Vallahi mecbur geleceğiz. Dur bakayım. Koordinatı versene.
F3 müydü? X 655 Y 44 500 Z 458.
Evet. Z458. Ha, tahmin ettim orayı. Tamam. Geliyorum.
Oo, yavrum benim, burada bayağı birikmiş ya bunlar.
Belki de o yüzden öldün.
Ölmene şaşırmamalı.
Ama unutmuşum hakikaten ya. Ölmemem lazımdı.
Merhaba. Şurada ben bir kapatayım senin teknikle. Bakalım neyimiz var burada. Şu dursun.
Benim malzemeleri aldın mı?
Hayır, alamadım, üzerimde yer yoktu. Burada duruyor.
Neyse geliyorum. Da ben gelene kadar silinmez inşallah.
Hallederiz ya şimdi. Hop hızlıca. Üzerimi boşaltırım şöyle. Şöyle toplarım ne var ne yok. Oğlum burada Diamond Axe diye mezar var lan.
Hadi lan.
Ha.
Yalan söyleme.
Yok lan, gelince görürsün.
O da mı modun bir özelliğiymiş?
Mod sadece bir tane olmadığı için. Tamam body. Abi topladım eşyaların hepsini bir üst katla bir alt kata doldurdum. Sen gelene kadar aşağıda inmiyorum.
Tamam geliyorum ben.
Golemi öldürürsem komple bina yıkılacağından dolayı şu an seni bekliyorum tamamen. Hadi biraz hızlı olursan.
Geliyorum bekle. Lan yolda da saldırıyorlar beni. Savunmasız buldular.
Tecrübe iksirini alayım. Water alayım. Ender incisini alayım. Şunu alayım.